Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün boyamaya geçtiniz. Ürünlerini, bisküvilerinizi boyuyorsunuz. Bisküvilerimizi ham halde alıyoruz. Onları biz zımparalıyoruz. Zımparadan geçirdikten sonra ıslak süngerle üzerinin tozunu güzelce siliyoruz. Alıyoruz. İğnelerle bunları şöyle, bakınız ışıkta daha görünür. Derine yerleştiriyoruz.
Değil mi hocam?
Yeter. Torbalara koyuyoruz veya beze sürüyoruz. Ondan sonra o kağıdın, parşömenin üzerinden onu hafiften bir baskı uyguluyoruz geçirirken. Tahririni yapacağız. Tahrir dediğimiz yani kontür boyasıyla incecik etrafından onu belirgin değdirmeden. Değdirdiğimiz zaman kötü bir görüntü oluşuyor, izler oluşuyor.
Hocam rica edebilir miyim?
Geliyorum. Bir siyahlık katalım.
Siyahı katacağız değil mi?
Ama her yerine değil. Zeminini iyi yapmışsın. Açık renk. Koyuluklardan yapacağız. Hepsini yuvarlayacağız. Yeter, tamam, görmediysen. Olur mu?
Kendisi
Ne arıyorsunuz? Gel. Ha, tamam, tamam. O açık sarı.
Hangi tatil? Ha şeyde. Şeydeki tarım müzesi tatilde mi?
Yok, şeyde, şeyde.
Çocukluğumdan beri çiniyi çok severim. Geçen yazda arkadaşlarla beraber kafeye gittiğimizde sergiyi gördük. Fakat Elazığ'da olabileceğine inanmadık, çok ihtimal vermedik. Dışarıdan gelmiştir, hani yapacaklar, gidecekler diye hafif bir gezdik, çıktık. Daha sonrasında arkadaşlardan bir arkadaşımız çini kursuna yazıldığını söyledi. Sağ olsunlar yardımcı oldular, kayıt yaptırdık. Buraya gelmem hayatımda çok şey değiştirdi.
Daha farklı bakıyorsunuz, daha farklı düşünüyorsunuz. Baktığınız zaman herhangi bir ürüne, herhangi bir sanat eserine baktığınız zaman çok daha farklı bakmaya başlıyorsunuz. İyi veya kötü bilmiyorum ama biz yapmaktan zevk alıyoruz, dinleniyoruz, mutlu oluyoruz. Burada mutlu olduğun zaman etrafını mutlu etmeye başlıyorsun.
Pandemi süresinde evde olduğumuz için biraz ben can sıkıntısı yaşadım. Kursiyer olarak kayıt yaptırdım ve geldim. Şahsen kendim bir Cin Ali resmi çizemeyeceğimi düşündüğüm için biraz çekine çekine geldim. Ancak hocamızın göstermeleri, gayretim ve de en önemlisi benim coğrafyacı olup harita çizmemden dolayı tekniği bilmem beni çini konusunda biraz ne diyelim çıraklıktan kalfalığa doğru yol almama neden oldu. Okuldan fırsat buldukça, bilimsel çalışmalardan fırsat buldukça kaçarak resmen buraya geliyorum. Çünkü bir terapi, bir güzellik sağlıyor, deşarj olmamıza neden oluyor. Biliyorsunuz ki bizim mesleğimiz biraz stresli mesleklerden bir tanesi. O yüzden buradaki ortam çok güzel, çok mutluyum. Kendi adıma inanıyorum ki arkadaşlarım da bunu söyleyeceklerdir. Ortam çok güzel olduğu için ve öğrenilen, üretilen işler çok güzel çıktığı için çok mutluyum.
Deprem öncesi emekli oldum ve deprem arkasından pandemi haliyle depresyon yaşadık biraz. Fakat en büyük hayallerimden biri emekli olduktan sonra Türk İslam sanatlarıyla uğraşmaktı. Çok şükür böyle bir kursun açılması, halk eğitimde böyle bir kursun açılması, belediyemizin destek vermesi ilimiz için çok büyük bir kazanım oldu. Gün geçtikçe daha gelişiyoruz. Bakış açımız değişiyor. Sanatla uğraştıkça dünyaya bakış açımız, hayata bakış açımız değişiyor. Ve özellikle hayalim olan Türk İslam sanatlarının İstanbul, İznik dışında buralara da gelmesi bizim için çok büyük bir kazanım.
Kursumuzun ikinci yılı. Elazığ'da ilk olarak açtık çini kursunu. 30 tane öğrencimiz var. Kursiyerlerimiz her alandan, ev hanımından çalışan, emekli, öğrenci, genç öğrencilerimiz var. Üniversiteden gelen hocalarımız, profesörlerimiz var. Emekli öğretmenlerimiz var. Kamu personelinden emekli olmuş, öğretmen olarak emekli olmuş ve boş vakitlerini değerlendirmek isteyen hanımlar geliyorlar. Yani talep çok fazla. Mutlu bir çalışma ortamımız var. Çok güzel eserler, ürünler çıkarıyorlar.
Diğer illerde vardı, Elazığ'ımızda yoktu bu kurs. Buraya da onu kazandırdık, çok mutluyuz o yönden de. Yıl içinde yaptıkları ürünleri sene sonunda da bir sergiliyorlar. O sergide satma imkanı oluyor. Burada evde kullanacağımız mutfak ürünleri, süs eşyaları, aksesuarlar, karolar, vazolar, tabaklar, çömlekler. Onları boyadıktan sonra üzerlerini sırlayıp fırınlıyoruz.
Şöyle bir tık daha beyaz koyup.
Ay yok ya, ben sevmiyorum.
Alacağım.
Tamam al. Gerçekten.